Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. ARF BİO yenilenebilir enerjide bugün 5. gündeyiz. 5. tavanını yapmış durumda. Tavanda şu anda 21 milyon lot var arkadaşlar ve emir veren sayısı 5740 kişi emir vermiş. Şimdi alış ve satış tarafına bakacağız hep beraber. Öncelikle lotlar ne kadar satıldı? 5 milyon. Bakın şurada görebilirsiniz. Satılmaya devam ediyor. 5 milyon 69 bin 700 lot satılmış şu anda. 158 milyon işlem hacmi var. Hala satılmaya devam ediyor. Peki aracı kurum dağılımına gelecek olursak kimler almış kimler satmış ona bakacağız. A1 Kapital 1 milyon 860 bin lot aldı arkadaşlar. Toplamda 2 milyon lot almış ve bunun sadece 142 bin lotunu satmış. Ve burada Bulls yatırım da var. 530.926 lot almış, 139 bin lot satmış. Bugün en fazla alış tarafında A1 Kapital var, Colendi var, Bulls Yatırım, Deniz, Info diye devam ediyor. Satış tarafına gelecek olursak bugün en fazla satış tarafında Ziraat var arkadaşlar. Garanti var, Vakıf var. Bakın bu üç kurum zaten dünkü o satışları gördükten sonra panikleyip satan kişiler. Ha bu dün bozdu, şey oldu, bozdu diyorum. Dün çok fazla bir satış geldi. Karanlık odada 1 milyona yakın lot satıldı. 1-1,5 milyona yakın lot satıldı. Ha bu yarın tavan bozar diye düşünen ve panikleyip satan kişiler. Ha belki de doğru yaptılar. Bilemiyoruz tabii ki. Doğru yanlışını bilemeyiz ama gidişat bundan kaynaklı olduğunu söylüyorum. Pazartesiye ne olacağı tabii ki de hiç belli değil. Bizim burada sadece dikkat çektiğimiz, dikkat ettiğimiz tek konu buradaki bu konsorsiyum liderleri A1 Kapital ve Bulls Yatırım'ın bu hissede alışa geçmesi. En fazla baktığımız zaman ise burada gene A1 Kapital, Deniz, Colendi, Tacirler ve Bulls Yatırımı görüyoruz. En fazla burada alış tarafında gene A1 Kapital var. Yani hissenin şu anda net olarak %30'una sahip diyebiliriz. Ondan sonra Deniz %20'sine sahip. A1 Kapital'in maliyeti ise arkadaşlar 30.80. Yani şu anda çok fazla hani kardalar diye düşündüğümüzde 28, 29 o civarlarda bir maliyetleri var gördüğünüz gibi. Satan tarafta en fazla da toplamda Ziraat satmış, iş satmış, Garanti, Vakıf diye devam ediyor. Küçük yatırımcıların satışları devam ediyor. Şu anda 20 milyon 790 bin lot var. Ha gün içerisinde bozabilir, bozmayabilir. Takip ediyoruz. Alış tarafına bakıyoruz, satış tarafına bakıyoruz. Yani her şeyin olabileceği bir gün. Yani sabah da canlı yayında da söyledik. Dananın kuyruğu bugün kopuyor mu? Tamam mı? Devam mı? Tavan bozsa bile tekrardan tavana gitmesini düşünüyoruz diye Üstad zaten size videolarda paylaştı. O yüzden takip etmeye devam ediyoruz. Bize soruyorsunuz sattınız mı diye, biz satmadık arkadaşlar. Bekliyoruz.
500 lira kazandırdı. Allah bereket versin. Tabii kötülemiyoruz parayı ama satan satmak isteyen sattı zaten. Bekleyen de bekliyor. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın.